Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapım aşaması oldukça kolay, saatlerce uğraşmadan dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz tatlı tarifim var. Tam tutan bir ölçüdür, gönül rahatlığı deneyebilirsiniz. İsterseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle kek hamurumuzu hazırlıyoruz. Bunun için karıştırma kabımın içerisine dört adet yumurtamı alıyorum. Oda ısısında olursa daha iyi olur. Daha güzel köpürür arkadaşlar. İçerisine bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Beyazlaşıp köpük köpük olana kadar iyice çırpıyorum. Güzelce çırpalım. Kremamsı bir kıvama gelmesi gerekiyor. Bu arada ben kek hamurumu hazırlarken sizler de hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone ol butonuna tıklayarak kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu şekilde köpük köpük olana kadar iyice çırpalım. Kıvam bu şekilde. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir miktar daha çırpıyorum. Diğer malzemelerimi ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya, üç yemek kaşığı dolusu kakaomu ekliyorum. iki buçuk su bardağı da unumu içerisine eleyerek ekliyorum. iki buçuk su bardağı yeterli geliyor. Yumurtanın havasını kaçırmadan çırpalım.
Biraz etrafa fazla tozlu için bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra çırpmaya başlıyorum. Bu arada videolarımı izliyorsanız, tariflerimi beğenip deniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Bu arada tariflerimi deneyip beğeniyorsanız da sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Sizlere kek hamurumun kıvamını da hemen gösteriyorum. Kıvam bu şekilde akışkan bir kıvamda. Gördüğünüz gibi. Kek hamurumu dökmek için büyük boy dikdörtgen borcam kullandım. Borcamın alt kısmını yağlı kağıt ile kapladıktan sonra hamur içerisine döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırınımda yaklaşık yirmi dakika içerisinde pişti. Kekinizin pişip pişmediğini kürdan testi yaparak anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kekim çok güzel bir şekilde pişti. Ilıdıktan sonra dilimleme aşamasına geçiyorum. Toplamda yirmi dört dilim olacak şekilde kekimi dilimliyorum. İsterseniz dilimlerini daha büyük yapabilirsiniz. Kekimi dilimledikten sonra her bir dilimi alıyorum. Farklı bir kabın içerisine koyuyorum. İşimi kolaylaştırmak için bu şekilde yapıyorum. Daha sonra sütlü kısmını hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabına iki buçuk yemek kaşığı şeker ve üç yüz mililitre sütümü ekliyorum. bir buçuk su bardağı yapıyor. Şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Süt hazırlama sebebimiz de keklerimizi sütün içerisine batırıp hindistan ceviziyle kaplayacağız. Bunun için süt hazırlıyoruz. Bu arada sütüm soğuk. Dolaptan çıkarttığım şekilde kullandım. Kekimin kenarlarını ve alt kısmını süte batırıyorum. Daha sonra da kenarlarını ve alt kısmını hindistan ceviziyle kaplıyorum. En üst kısmını bu şekilde bırakıyorum. Aslında kekimizin alt kısmı en üstte oluyor. Gördüğünüz gibi. Süte batırdıktan sonra hindistan ceviziyle kaplıyorum. Bütün keklerimi bu şekilde yapıyorum.
Eğer üzerine çikolata kullanmayacağım derseniz her tarafını Hindistan ceviziyle de kaplayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi tatlılarımı hazırladım. Üzerini süslemek için de öncelikle beyaz çikolata kullandım. Benmari usulü eritilmiş. Yarısına kadar beyaz çikolata sıkıyorum. Yarısından sonra da sütlü çikolata kullanacağım. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Diğer yarısına da sütlü çikolata sıkıyorum. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Son olarak Antep fıstığı tozu ile süslüyorum ve tatlılarımın yapım aşamasını bitiriyorum. Gerçekten yapabileceğiniz en kolay tatlılardan bir tanesi. Özellikle çocukların severek yiyeceği bir tatlı diyebilirim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ölçüleri tam tutan ölçüdür. Gönül rahatlığı deneyebilirsiniz. Şimdi sizlere kıvamla gösteriyorum. Gerçekten yumuşacık bir kek oldu. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.